Evet, şimdi Google Generative AI kullanarak yaptığımız yapay zeka arayüzünün backend'ini yapmaya başlayacağız. Bunun için arkadaşlar bize bir API anahtarı gerekiyor. Bu API anahtarını kullanarak yapay zekamızın backend'ini oluşturmaya başlayacağız. Şimdi şurada bir tane link var. Ben bu paketin linkini aşağıya bırakacağım. Burada bir tane linki var bunun. Buraya gidiyoruz. Buraya geldiğimizde çok basit API anahtarını alma diyor. Buraya tıklıyoruz. Bu bizi başka bir linke yönlendiriyor. Şurada Create API Key diyor. Gördünüz mü? Buraya tıklıyorsunuz. Burada bir Search Google Cloud Project diyor. Burada bir tane arkadaşlar Google Cloud projeniz olması lazım. Yoksa yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Google Cloud projesi için de buraya Google Cloud yazarak yeni bir proje açabilirsiniz. Şimdi ben JeaChat diye bir tane projenin API anahtarını almak için buraya JeaChat yazdım. Buraya Create API Key in Existing Project yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Güvenlik açısından ben kendi API key'imi göstermeyeceğim. Ancak çıkan ekranda kopyalayabiliyordunuz direkt. Ben kopyaladım. Şimdi buraya geliyorum. Lib klasörüne sağ tıklıyorum. Yeni klasör diyorum. Constant diyorum buraya. Constant klasörümde sabitler duracak. Content yazmışım. Şöyle constant yazayım. Buraya sağ tıklıyorum. Yeni dosya diyorum. Buraya da API key diyeceğim. Şöyle API key.dart. Tabii ki buradaki K ifadesinin büyük olmaması lazım. Snake case kuralından dolayı. Buraya geliyorum. String Gemini API key eşittir deyip tırnaklarımı koyup kapatıyorum. Buraya da arkadaşlar içine sizin API anahtarınız neyse onu yazacaksınız. Şimdi ben yazdım, kapattım. Bu dosyayı bir daha açmayacağım ki güvenlik nedeni dediğim gibi o API key'im görünmesin. Artık bunları kapatabiliriz. Şimdi şuradaki Google Generative AI yazısını kopyalıyorum ve arkadaşlar buraya geliyorum. Şuradan terminali açıyorum. Flutter pub get pardon pub add deyip yapıştırıp gönderiyorum. Evet, işlem bu kadardı. <clears throat> Şimdi yapmamız gereken şey şu. Lib klasörüne sağ tıklayıp services diye bir dosya açıyorum. Arkadaş ben bugün niye bütün kelimeleri yanlış yazıyorum ya? Buraya sağ tıklıyorum ve buraya ai.dart diyorum. Şimdi AI'ımızın kodlarını buraya yazmaya başlayacağız. Class diyorum. AI deyip bu şekilde koyuyorum. AI'ımız burada. Bakın burada zaten işlemleri anlatıyor. Şuradaki paketi, pardon, kütüphanesini şuradan import edeceğiz. Şöyle.
Import edeceğiz. Sonra şuradaki kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Bir tane fonksiyon oluşturacağım. Yani bana öyle diyor. Fonksiyonum da şöyle future void get diyorum. AI chat diyebiliriz. Get AI chat. Yani buradan direkt çağırmak için bir tane async yazıyorum şuraya. İçine giriyorum. Şuradan arkadaşlar bakın modelimizi seçiyoruz. Modelimizi değil, modelimizi seçiyoruz. Şöyle. API key kısmına da Gemini API key diyorum. Şu kısım aynı kalıyor. Şurada modelimiz var. Bakın prompt, content ve response. Şimdi buradaki prompt dediğimiz şey bizim yazacağımız yazı. Yani yapay zekaya yazacağımız yazı. Ben prompt'u dışarıdan almayı tercih ediyorum. Bu yüzden string prompt diyorum arkadaşlar. Daha sonra content kısmımız geliyor. Content kısmımız da bir liste halinde olacakmış. Şurayı direkt kopyalayabiliriz. Şunun içine yapıştırıyorum. Promptumuz da burada. Tabii ki prompt şu an hata veriyor. Niye hata veriyor? Şöyle yanlış yazmışım çünkü o yüzden hata veriyor. Prompt olarak yazacaktım. Prompt, tamam. Şöyle. Şimdi content text prompt. Burada bu şekilde gelmiş oldu. Ve en sonunda da bunu göndereceğiz. Şurada görmüş olduğunuz gibi şununla beraber gönderebiliriz. Aslında buraya get AI response diyebiliriz. Çünkü bize bir response döndürecek bu. Yani onun için tasarlıyorum. Buraya da string diyeceğim. <clears throat> Şu contentimiz buradaydı. Response'umuz burada. En sonunda da aşağıya return response deyip kapatıyorum. Tabii ki burada hata vermesi durumunda ha bir dakika, response nokta, pardon, response nokta text'i alabiliyoruz. Birkaç bir şey daha alabiliyoruz bu arada. Usage, metadata vesaire gibi. Ben text'i isteyeceğim. Text de büyük bir ihtimalle aynen nullable string olarak dönüyor. Text boş dönerse şu şekilde boş ifadesini yerleştiriyorum arkadaşlar. Ki bu durumda hata alacak olursak hatamızı buraya yazabilelim. Ama daha iyi bir şey var, try catch. Bunu yaptıktan sonra bir de buraya bir try catch gireceğim. Ki eğer hata mesajı dönerse Return e nokta toString, yani hata mesajını yapay zekanın chat kısmı bize döndürsün diye. Şimdi bunun başına static yazıyorum ki kullanılabilir olsun dışarıdan. Bir de arkadaşlar bunu kullanacağımız bir komut olacak. Şimdi bu komutu kullanan bir kod. Bir de bunun komutu olacak. Şimdi artık şuna ihtiyacımız kalmadı. Kapatabiliriz. Burada <clears throat> bir tane şöyle controller diye bir klasör oluşturuyorum. Klasörümün içine de text editing controller dememe gerek yok. Text editing nokta dart, text editing controller. Buraya message controller eşittir text editing controller. Raya'nın içine geliyorum. Burada text box'ımız, bir dakika. Text box buradaydı. Text box'ımızın içine şöyle controller'ımı yerleştiriyorum. Nerede controller? Controller'ımı yerleştiriyorum. Tabi hata veriyor. Hemen şöyle içeriye ekleyip yerleştirdim. Evet. <clears throat> Message box'larımızı da aslında taşıyabiliriz. Burada çok yer kaplıyorlar. Gerek yok. Az önce o kafa karıştırdı. Bir daha kafa karıştırmasın. Message nokta dart deyip Raya'nın içindeki kütüphanelerin hepsini ekleyelim. Daha sonra ekle çıkar yaparız. Şöyle. Raya'nın içine de şöyle bunu kütüphanesine ekleyip konuyu bağlayalım. Şimdi artık yazdığımız yazıyı gönderdiğimizde bunu işleyebiliriz. Ne yapacağız? Yapacağımız işlem çok basit. Şöyle static diyorum tekrar. Future void. Bu sefer gerçekten void. Get message diyelim. Hatta get message değil de send message diyelim. Mesajımızı gönderelim. Buraya geliyorum. Diyorum ki şuradaki AI response var ya, bunu arkadaşlar string diyorum. Response eşittir get AI response, kapatıyorum. Bunun başına da bir await veriyorum. Promptumuz da message controller nokta text olacak arkadaşlar. Bakın response'umuz burada, artık elde etmiş bulunuyoruz. Bunu mesaj olarak yansıtmamız lazım. Tek olay bu. Burada yapmamız gereken. Peki bunu nasıl yapacağız? Raya'nın içine tekrardan giriyorum. Bir de şu controller'ın içine bir tane value diye nokta dart value diye bir şey oluşturayım. Dosya. Value notifier list widget arkadaşlar. Message list diyorum. Value notifier deyip bunu da bu şekilde kapatıyorum. Artık şu, yani şuraya value notifier aynen, <clears throat> pardon, value listenable builder. Şunu alıp şuraya yerleştirebilirim. Daha sonra şuradaki hazır yukarı çıkarken message'leri de temizleyeyim. Buraya value diyebilirim. Const'u silip şuraya da şunu ekleyeyim. Evet, geldik. Şimdi <clears throat> burada message kapatabilirim. AI burası bizim için önemli. Message listemizi içine value nokta add diyerek bunu ekleyeceğiz. Ama şimdi mesajlarımız dinamik değil de o mesajları bir öncelikle ayarlayalım. Çünkü içeriye yediremeyeceğiz. Sadece is Raya varmış. Buraya diğer bilgileri de girelim. Gireceğimiz bilgiler şunlardır efendim. String title. Öncelikle title'ımızın ne olacağını belirleyeceğiz. Ya da title'a hiç girmeden Raya ise Raya olarak kalsın, değilse siz diyelim buraya. Yani bizden bahsedelim. Buraya final string message diyelim. Final string timestamp diyelim. Bir de zaman damgası. Bunları içeriye ekleyelim. Şuraya message diyeceğiz. Şuraya da timestamp diyeceğiz. Şöyle. Şimdi oldu. AI'ımızın içine geri döndük. Burayı açıyorum. Message box is Raya. Is Raya mı? Evet. Is Raya. Çünkü buradan mesajı geri döndürdüğümüzde is Raya ile döndürüyoruz. Aması yok. Is Raya doğru. Şöyle yapıyoruz o yüzden. Is Raya true. Message response timestamp. İşte timestamp kısmı biraz karışık. Özellikle Cosmos bilmeyenler için. Cosmos time nokta. Ben burada Türkçe bir ifade kullanacağım. Bu yüzden Cosmos Time'ın bu yapısını kullanıyorum arkadaşlar. Cosmos Time nokta get date tr, Türkiye tarihini getir diyorum burada. Buraya da datetime nokta now diyeceğim.
Bunu niye dediğimi birazdan daha net anlayacaksınız. Ama burada ufak bir problemimiz var. Çünkü burada bir işlem dönüyor. Bu paketi daha doğrusu bu özelliği kullanabilmek için şu paketi eklememiz gerekiyor. INTL. Şöyle bir paket var. Arkadaşlar bu paketi ekleyip bu paketin bir uzantısını burada Türkçe formatına dönüştürmemiz lazım. Yoksa çalışmıyor. Şöyle şunu kullanacağız. Initialize date formatting. Şunu içeriye aktaracağım. Ama bunun hangisiydi? Şuydu herhalde. Yüksek bir ihtimalle budur. Bir de bunların üstüne Flutter binding yazıyorum. Şunu kullanacağım. Widget'ları oluşturması için. Şimdi bu işlem de tamamlandığında artık geriye bir şey kalmıyor. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Send message olayını yapacağız ama bir tık şunu bir güncelleyelim bir de şurada notify listeners deyip yine gerek yok diyor da bir bakalım. Raya'nın içinde bir yerde var. Nerede o? Text box button. Text box button'ın arkadaşlar aslında şuradaki buton, aynen oradaki butonu kullanacağız. Şunun üstüne geliyorum. Gesture detector on tap deyip şunun içine ekliyorum. Async diyorum. Send message'i kullanacağız ama tabii ki bunun için AI class'ını kullanmamız lazım. Send message diyeceğiz. Bu async bir fonksiyon. O yüzden await'imizi veriyoruz. Şimdi deneme yapabiliriz. Bakalım. Merhaba, nasılsın deyip gönderiyorum. Evet, merhaba, ben iyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın diyerek bir karşılık verdi. Buranın başarılı çalıştığını görmüş olduk. Bu güzel. Tasarım çok tatlı oldu. Ben çok beğendim tasarımı. Şimdi mesaj gönderdiğimizde yapmasını istediğimiz ilk işlem arkadaşlar mesajı silmesi. Yani buradaki kutunun içini temizlemesi. İkinci işlem de bizim mesajımızı ekrana yazdırması. Bizim mesajımız yok ki onun mesajı olsun, değil mi? Bu yüzden şuradaki send message olayı nasıl dönüyor? Önceki response oluyor. Yani karşı taraftan bir cevap almak için biz bir cevap gönderiyoruz. Cevap gönderme işleminden önce string deyip yazıyı bir elde edelim. Yani bunun içindeki yazıyı elde edip bunun için boşaltmamız lazım çünkü. Text diyorum eşittir message controller nokta text. Bunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra aşağı satıra iniyorum ve message controller nokta clear diyorum. İçini temizleyeceğim çünkü. Daha sonrasında da şunu şöyle yapıştırıyorum. Şurada şöyle bir işlemimiz var ama gerek var mı bakarız şimdi. Text diyorum buraya da.
Şu arkadaşımızı da bir dakika. Tam bu arkadaşımız kalsın. Problem yok. Şuraya false diyorum. Başka da bir şey yapmıyorum daha sonra. Ha, bu arada şuradaki Cosmos Time neydi biliyor musunuz? Bakın şu. 1 Kasım 2024 Cuma saat 21.56. Bakın gördünüz mü? Tarih birebir aynı. Doğru bir şekilde yansıtıyor. Yani bu Cosmos TR'nin olayı bu. Date TR'nin olayı bu arkadaşlar. Şimdi işlemimizi yaptık. Bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Buraya geliyoruz. Çalışıyor musun diye soralım. Evet, yazı gitti. Hoppa. Evet, burada bir patladık. Niye patladık? AI response text'i almamız lazımdı. Şuradan. Şöyle. Burada da bakın burada bir sıkıntımız var. Message controller clear message this value add message box. Burada text'i veriyorum. Text, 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 response, response. Text, response. Tamam, şu an çalışması lazım. Az önce bir problem oldu. Yalnız tamam, niye çalışmadığını anladım bir tık. Şuraya siz yazdık, şuraya değeri yazmadık. Şöyle. Buraya yapacağımız şey de yine message yazmak. Message aynen. Ne yapacağız? Burada clear, şurada bir yenilememiz lazım. Şuraya da aslında gerçi yok. Tamam, şöyle yapalım. Burası güzel. Buraya bir şey atabilirdim. Future Delay atabilirdim de zaten belli bir sürede uzayacak. Gerek yok şu an. Merhaba deyip gönderiyorum. Tamam, bizim mesajımız gitti. Onun mesajı geldi. Nasılsın? Yani gerçekten gayet güzel çalışıyor. O konuda bir problemi yok. Değil mi? Bir problem yaşatmıyor bize. Enter'a tıklandığında şuradaki mesaj yazın kısmı içerisindeki mesajların gitmesini istiyoruz. Tek olayımız o da. Şuradaki şu kısım bir tık gıcık edici. Şöyle şunların altlarına. Aslında bir dakika, niye bunu yapıyorum ki ben ya? AI. Bir dakika. Şöyle. AI extend change notifier dersem buradakiler de gider. Aynen öyle. Ve daha doğru olur. Yani onunla türettiğimiz için daha doğru olur. Şimdi deneyelim. Sen kimsin diye soralım.
Aynen. Bir dakika, ben Google tarafından eğitilmiş büyük bir dil modeliyiz. Yani dış güçlerin oyunu diyebilir miyiz? Arka planda oyunlar dönüyor diyebilir miyiz? Buradaki modeliyizden kastın başka modeller de mi var? Neyse, tamam. Şimdi <laughs> tamam. Aynen Enter'a tıklandığında bir de işlem döndürdüğümüz bir senaryomuz olsun. Onda Raya'nın içine geliyorum. Şöyle. Şurada bir tane şu fonksiyonumuz vardı. Şunu şuradan fonksiyonla beraber kopyalıyorum. Text field. Şunun içine giriyorum. On editing complete, yani işlem tamamlandığında deyip şöyle şunu da koyuyorum. Şimdi deneyelim. Enter'a deneyeceğim bu sefer. Ben kimim? Aynen. Oo. Oo. 3 mesaj aldık. 3 mesaj verdik. Bir dakika. Ben niye bunu yaptığım zaman 3 tane gönderiyor peki? Peki şöyle diyelim. Ben bunu rastgele yazdım. Böyle bir tane buna dokunduğumda ha, editing complete on submitted da bunu yapar. Şöyle A diyelim. Bunun değeri neymiş bu arada? Stringmiş ha. Şöyle deneyelim bir de. Bu 3 kere bunu çalıştırdı az önce. Tamam, bu bir tane gönderdi. Bu da bir tane gönderdi. Tamam, submitted daha doğru şu an bizim için. Otomatik kaydırma özelliğimizi de eklememiz lazım yalnız. Öyle bir şey de yapmamız lazım. Bunun için de arkadaşlar bir tane şurada controller'lar içerisine scroll controller diyorum. Scroll controller, yani otomatik kaydırma bizim için önemli çünkü. Ya buraya da scroll controller yazabiliriz, eşittir scroll controller. Raya'nın üstüne değil, şuraya, şu işlemimiz şurası ile ilgili controller, scroll controller. Bunun paketini ekleyelim. Açık kaynak kodları soracak olan arkadaşlar olursa diye söyleyeyim. Açık kaynak kod paylaşmayacağım arkadaşlar. Kendi emeğinizle yapın. Yani sormayın, yapmam çünkü. Hoşuma giden şeyler değil bunlar. Burada text bottom, text box bottom, tamam. Burada şuradan aslında send message var ya. Send message'in sonuna bunu yapabiliriz. Yani scroll controller nokta Şey vardı. Animate to offset kısmına scroll controller nokta bap, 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 bap. Neydi o? Position nokta max scroll extent, tamam. Duration millisecond 200 diyelim. Curve'da şey olsun. Lineer vardı bir tane, aynen. Şu. Const. Deneyelim. Merhaba. Yani otomatik kayıyor şu an ama. Şöyle bir bekleme anı var. Bu bekleme anını elememiz lazım. Bunu hem buraya koyuyorum hem de bizim mesajımızın altına. Yani şuraya koyuyorum ki hem bizim mesajımızda bir defa kaydırsın hem onun mesajında bir defa kaydırsın. Bunu da şöyle bir problem var. Bu 200 çok uzunmuş bu arada. 200 yerine 100 de yapabilirim. Şöyle. Yalnız şuradaki max scroll event diyor, extend diyor ya. Onun yerine artı 100 diyeceğim. Yani max'ın da sonuna geç. Max'ta kalma, max'ın da sonuna geç diyorum. Tekrar. Anlamadım. Mesela sallıyorum. Ha bak gördünüz mü? Ha bak gördünüz mü? Mis gibi. 100 yerine hatta 500 diyelim. Bu sefer bu yukarıya kayacak ama deneyelim. Merhaba. Hop. Hop. <laughs> Süper. Bunu çözebiliriz bu arada. <clears throat> Şu Raya'nın içerisinde şunu vermiştik ya, şu fizik olayını. Fizik olayını kaldırdığımız zaman bu otomatik olarak maksimuma çıkıyor zaten. Yani işte ne haber kız diyorum. Ha bak gördünüz mü? Hop. Ya süper bu şu an. Mükemmel. Yani istediğimiz o aksiyonu alıyoruz değil mi? Herhangi bir problemimiz yok yani o konuda. Ha, süper oluyor gerçekten. Harikulade. Tamam. Raya'nın da bir bölümünün <laughs> sonuna geldik. Daha sonraki bölümde arkadaşlar büyük bir ihtimalle özelleştirme ve güzelleştirme kısmına bakacağız. Şimdilik bu kadar. Raya bize bir Google Gemini olarak yanıt veriyor ama bir Raya olarak yanıt vermeye başlayacak. Öyle söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim.